Bir zamanlar hareketli ve rengarenk bir pazar yerinde annesiyle birlikte alışveriş yapan Emir adında dürüst bir çocuk yaşarmış. Bir öğleden sonra tezgahların arasında yürürken parlak bir cüzdanın yere düştüğünü fark etti. İçinde birkaç banknot ve önemli görünen kartlar vardı. Emir cüzdanı yerden aldığında kalbi hızla çarptı. Bir an için onu cebine koyma düşüncesi aklından geçse de hemen ardından annesinin ve babasının "Dürüstlük en güzel ziynettir" sözleri ve Allah'ın doğru olanı ne kadar sevdiği aklına geldi. Etrafına bakındığında yaşlıca bir teyzenin telaşla etrafına bakındığını ve cüzdanını aradığını gördü. Gözlerinde derin bir hüzün vardı. Emir tereddüt etmeden teyzeye yaklaştı ve elindeki cüzdanı uzatarak "Teyzecim, bu cüzdan sizin mi?" diye sordu. Saliha teyze cüzdanını görünce sevinçten gözleri doldu. Emir'e sıkıca sarılıp defalarca teşekkür etti. Emir o gün doğruyu yapmanın paha biçilmez bir hazine olduğunu içindeki ferahlıkla bir kez daha anladı ve bu his her türlü maddi kazançtan daha değerliydi.